AVRUPA'DAN ASYA'YA herkese yeniden merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yoğurtlu makarna salatası yapıyoruz. Buyurun başlayalım. Öncelikle yoğurdumuzu tatlandırıyoruz. Karıştırma kabıma iki su bardağı yoğurt ekliyorum. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz ama salatanın tamamında yoğurt olacağı için yoğurdunuzun tadı çok önemli. Lütfen ekşi bir yoğurt kullanmayın. üç yemek kaşığı labne ekliyorum. Ve iki üç yemek kaşığı zeytinyağımı ekliyorum. Yağı hiç eklemeyebilirsiniz ama güzel bir lezzet verdiğini düşünüyorum. O yüzden ben ekliyorum. üç diş rendelenmiş sarımsak ve dolu dolu iki yemek kaşığı mayonez ekliyorum. Eğer süzme yoğurt kullanırsanız yarı yarıya su ve sütle açarsanız labne peynir kullanmanıza gerek kalmaz. Süt o yumuşaklığı verir. Son olarak yeteri kadar tuzumu da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Benim verdiğim ölçüler iki yüz milimlik iki su bardağı yoğurt içindi. Siz kendi kullanacağınız miktara göre malzemelerinizi artırıp azaltabilirsiniz. Bir kase kornişon turşu ekliyorum. Küp küp doğramıştım. Yine küp küp doğradığım bir kase haşlanmış patatesimi ekliyorum. Bir kase bezelye. Benim garnitürümde havuç yoktu. Eğer havuçlu kullanırsanız çok daha güzel olur. Bir kase konserve barbunya ve bir kase mısırımı ekliyorum. Ve yarım paketten biraz daha az haşlanmış makarnamı ekliyorum. İstediğiniz türden makarna seçebilirsiniz ama ben çok büyük makarnaları sevmiyorum bu salatada. Çünkü garnitürler arasında kayboluyor. Ve bütün malzemelerimi güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra salatam hazır. Deneyen herkese afiyet olsun diyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşebilmek umuduyla arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.